Arıza 21. bölümde neler olacak, neler bitecek, her şeyi bu videoda açıklayacağım. Videoya geçmeden önce Arıza dizisine destek olmak istiyorsanız alt taraftan kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz Arıza dizisine destek olmuş olursunuz. İhtiyarın bu bölüm için aldığı kararlar dizimize bomba bomba gibi damga vuracak.
Artık
Artık tüm dengeler alt üst olacak bu bölüm. Haşmet ihtiyar ile yaptığı anlaşmaya sadık kalacak ve bir bölüm ateşkes ilan edilecek.
Halide
Halide kendi canını kurtarmak için kendisini ortaya koyan Ali Rıza'ya kavuşmanın sevincindedir. Ali Rıza bu bölüm intikam için Ahmet ve Erol'un peşine düşecektir. Bu bölüm arkadaşlar duygusal, aksiyon dolu bir bölüm olacak. Duyguların içerdiği bir bölüm olacak. Bölüm yaşayacağız. Ben de sizler gibi merak ediyorum bu bölümü. Umarım analizimizi beğenmişsinizdir. Analizimizin sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arıza dizisine destek olmak istiyorsanız alt taraftan kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz Arıza dizisine destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.